Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ela ile birlikte bir soru cevap yapacağız.
Evet.
Ve yanında tekrardan Ela var.
Teşekkür ederim. Çok memnunsun değil mi?
<laughs> Aynen, çok memnunum. Bugün son zamanlarda Instagram'a bir hikaye atmıştık arkadaşlar. Hikayede bize sorular sorun demiştik. Ve o gelen soruları burada cevaplayacağız. Bu arada videoda geçmeden önce aşağı taraftan videoyu tabii ki de beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. Bu arada bu videonun altına da soru sormayı unutmayın. Bir sonraki soru cevap videosu bu videonun altına atılan yorumlardan alınacak arkadaşlar. O zaman video geçiyoruz.
Video geçelim.
Evet, şimdi ilk sorumuz birbirinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz demiş.
Bence bayağı iyi tanıyoruz yani.
Yani normal. Bayağı. <laughs>
İyi tanıyor. İyi tanımıyor musun beni?
Tamam, en sevdiğim rengin ne? En sevdiğim hangi renk?
Dur. Siyah.
Tamam, bildin. En sevdiğim yemek?
Evet. Dur bir dakika, aklıma makarna.
Evet. Biliyor lan.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> En sevmediğim insan tipi?
Çocukça davranması.
Çok iyi lan. 3'te 3 yaptın. Helal olsun. İyi.
<laughs> Ya.
Sakın sakın nasıl soruyu sen bana sorma.
<laughs>
<laughs>
Evet, başlıyoruz falan. İyi tanıyoruz yani herhalde.
Nerede tanıştınız diye bir soru gelmiş. Nerede tanıştık?
Okulda tanıştık.
Okulda, aynen. Okulda tanıştık arkadaşlar. Baktım dedim Ela'yı <laughs> video çekmem lazım falan.
<laughs>
Bu yaz hedef kaç abone demiş.
Bence ben söyleyeyim mi sence?
Söyle.
550, evet, 555 bin.
1000. 555 bin. <laughs> Hedef bu.
Evet.
Benim hedefim 2020 bittiğinde 600 bin olmak.
Evet, hedef bu. Hayır, bu tamamen yılın bitmesi mi?
Yok, yaz ayının sadece. Yaz ayında kaç abone olacaksın diyor.
Tamam, bence 555 bin. Ben ya 555 bin yani.
<laughs>
Bu yılın bitmesine bir 600 olursun.
Tamam.
Olursun.
Ela, bir dakika.
İnşallah.
Elanur abla da en sevmediğin huy ne acaba? Onur abi demiş.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Evet, söyle.
<laughs> Arkadaşlar şu an düşündüm de aklıma hiç gelmedi. Ciddi hiç aklıma gelmedi.
Yani gelmedi.
Yani öyle bir kötü, bana karşı kötü bir huyunu görmedim. Ela seni dövse ne yaparsın? Böyle Osmanlı tokadı falan, tekme yumruk, kısaca Allah ne verdiyse.
Öyle bir şey yapmam ki.
Yani öyle bir şey yapmaz.
<laughs>
O yüzden hiç düşünmedim. Düşünseydim de yani böyle otururdum yani.
Yani. Ya yapmam ki öyle bir şey.
Normal. Yani yapmaz öyle bir şey arkadaşlar.
Yapmam öyle bir şey.
<laughs> Nasıl görüyorsunuz?
<laughs> Beni nasıl bir insan görüyorlar ya?
<laughs> Çok <laughs> yani YouTube'a başladığında ailen nasıl bir tepki verdi? YouTube'a başladım.
Sana sormuşlar.
Kötü baktı. <laughs> Olmaz, boş iş falan dediler.
Tam bir şey söyleyeceğim. Bunu sileyim zaman. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşım.
<laughs>
İlk başta böyle yapmamamı falan istediler. Sonradan işte tabii ki abone sayı falan, takipçi sayım artınca onlar da her şeyin farkına vardı ve kabullenmek zorunda oldular ve bana hiç destek çıkmadılar. <laughs> İzliyorlar şu an bu videoyu. <laughs> Bana cidden hiç destek
Ya ben olsam şimdi senin ailen falan.
yani destek, açıkça söyleyeyim, destek çıkmadı yani, ne diyeyim yani. İşte daha doğrusu yapma falan diyordu ama en büyük desteği oydu yani bana, yapma falan diyordu. Daha çok hırslanıyordum.
Evet yani hırslanıyordu.
Aynen. Survivor'da en sevdiğiniz yarışmacı. Evet.
<laughs> Evet, Onur'un Aycan.
<laughs> <laughs> Evet benim.
Bak bunu bile biliyorum ya. Bunu bile biliyorum ve sen diyorsun ki hala çok normal tanışıyoruz işte, iyi tanışmıyoruz falan diyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, Onur ne?
Tamam, seninle. Seninle en sevdiğin yarışmacı.
Hiç düşünmedim. Hiç düzgün bir şeyimiz yok ki.
Benim Aycan. <laughs>
Evet, Onur'un Aycan.
Ya bilmiyorum, çok futbolla uğraştığı için biraz da hoşuma gidiyor. PUBG oynuyor musun? İkimize de.
He, bu ikimize gelen sorular değil mi?
Aynen. Sen?
Ben PUBG oynamıyorum.
Ben de oynamıyorum arkadaşlar. Öyle yayınlarda falan. Abi şarkı yapacak mısınız?
Mısınız bir de.
Mısınız? Elanur feat Onur. <laughs>
<laughs>
Bilmiyorum, olabilir bence. Yani neden olmasın ki? Bence olabilir ya.
Tamam.
<laughs> Niye, sonuçta herkes şarkı yapıyor.
Ya yapıyor da onlar kendilerini düşük gösteriyor yani.
Olmaz mı bir trap?
<laughs> Trap ne ki?
<laughs>
<laughs> Yok, Türkçe rap ne ki? <laughs> Dümdüm.
En sevdiğiniz yemek ve yapmaktan en zevk aldığınız yemek. Elanur kesinlikle neydi o makarnanın ismi?
Beşamel soslu makarna.
Aynen, onu yapmayı seviyor. Ben hiçbir şey yapmayı sevmiyorum çünkü kendim yapmıyorum.
Annesi yapıyor.
<laughs> Annem yapıyor yani.
Bir de odasına getiriyor kadın var ya. Ben sen nasıl bir...
Dur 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 dur. Elanur'un ne? Elanur'un ve senin gelecekteki hayalleriniz nedir? Ho.
Güzel soru.
Güzel soru bak. Güzel, cidden güzel bir soru. Bilmiyorum yani.
Senin hayalin ne mesela?
İleride yani abone senin yükselecek senin ve işi ciddiye alacaksın ve bu senin belki bir işin olabilir. Yani bilmiyorum, hayalim birlikte video falan çekmek yani, aynı bu şekilde yani.
Yani. Evet.
Ama böyle yani evde değil tabii ki de, dışarı falan açılma ya da başka yerlerde vesaire falan. Ya da gezerek yani olabilir.
Yani çok mantıklı.
Senin? <laughs>
Bilmem ben. Yani bu yola Onur'la başladıysam Onur'la bitiririm şahsen. Ya böyle düşünüyorum.
Yani. <laughs>
<laughs>
Hanginiz daha egoistsiniz? Bence Onur değil. <laughs>
Onur benden daha egoist. Yani bu da evet ya bak egoist değilsin ama benden daha egoistsin.
Hayır ya. Hayır. <laughs> Hem sövüyor hem övüyor.
Ben de daha egoistim. Hayır, normalde egoist değil ama benden daha egoist yani. Değil mi?
Nasıl ya? Ne halimi gördün?
Hayır, halini görmedim ama ben hiç değilim bence.
<laughs> Bunu derken bile.
<laughs> Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Onur olması gereken, ben olması gerekenim. Hiçbirimiz birbirimizden üstün değil.
Aynen, bu konuyu kapatıyoruz.
<laughs> Bu konuyu kapatalım.
Gününüz nasıl geçiyor demiş. Ela ile buluştuğumuz bir günümüz nasıl geçiyor?
Bence
Anlat.
ya çok hızlı geçiyor gerçekten. Böyle bakıyoruz saat 8 falan <laughs> olmuş, nasıl oldu falan.
Evet. Aynen böyle 12'de falan geliyorum. Bir bakıyorum saat 7 olmuş böyle ama elde ve ortada hiçbir şey yok.
<laughs>
Yani onun dışında video çekiyoruz. İşte bilgisayardan falan müzik falan dinliyoruz. Yani o şekilde bitiyor.
Evet, çok eğlenceli geçiyor bence yani.
Yani aynen.
En azından.
Böyle videolara başlarken böyle falan güzel geçiyor.
<laughs>
Evet, ne zamandan beri tanışıyorsunuz demiş bir arkadaşımız.
Bir yuvarlarsak bir yıl, ya 8 ay falan.
Bir yıl oldu. Aynen.
Aynen.
7-8 ay falandır tanışıyoruz.
Aynen oldu.
Saçının olmasını istediğim renk. Evet, bu konuyu tamamen Ela'ya bırakıyorum. Ben normalde saçımı boyatacaktım ama
Ben boyatma dedim.
aynen o yüzden boyatmadım.
Yani ya yakışmaz dedim, yakışmayacağını düşündüm.
Mesela benim kafama ne yakışır mesela?
Hiçbir şey. Böyle çünkü. Hiçbir şey yakışmaz, boya yakışmaz. Cidden yakışmaz.
Bir düşünüyorum kendimi şöyle bir pembe falan. <laughs>
Ay.
Geçiyoruz. YouTube kanalında en sevdiğin video neydi bu arada? Seni çok seviyorum Onur abi. Ben de sizi çok seviyorum. YouTube kanalında en çok sevdiğim video, yani arkadaşlar böyle nasıl söyleyeyim, aşırı prodüksiyonlu bir videom yok. Yani en sevdiğim videolardan biri diyebileceğim ekiple çektiğimiz üçlü video vardı. Onun dışında Ela ile çektiğimiz geçenlerde vardı. Çünkü kanalımda daha önce kimseyi konuk almadım ve ilk, yani benim için Ela ile video çekmek de ilk, Ela için de öyle.
Evet.
Yani o yüzden Ela ile çektiğimiz videolar, ekiple çektiğimiz videolar olabilir.
Yani.
Onur abi, Ela ablayla Brawl Stars veya PUBG videosu çekmeyi planlıyor musun? Yok. Yani tamamen bu şekilde eğlence videoları, yani vloga kayan videolar falan çekeceğiz yani.
Düşünmedik öyle bir şey. Aynen.
Onun işte oyun videolarıyla bilmiyorum arkadaşlar. Benim oyunla alakam yok. Ela'nın da yok yani.
Yok.
O yüzden ilgimiz olmadığı bir şeye yürümek bence saçma olur.
Saçma olur yani.
Aynen. En sevdiğin renk. Bunu siyah.
Siyah.
Aynen. Evet. Eğer aynı yerde kalmak zorunda olsaydınız kimin kuralları geçerli olurdu?
Zaten benim her türlü.
Kesinlikle Ela.
Ya benim ya şöyle bir şey. Anlaşıp karar verdik. Kesinlikle anlaşıp karar verdik bence. Sence de öyle değil mi?
Yani aynen alışıp karar verdik ama yani senin hep dediklerin olurdu.
Yani hayır, bence öyle değil. Ya şöyle bir şey var. Senin isteme mesela sen diyorsun ki şuraya gitmek istemiyorum. Ben illa gideceğiz, illa gideceğiz mi derim.
Yani. <laughs>
Demem yani. Ne bileyim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Demiş olduğum gibi bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Yani bize sorular sorun ama biraz farklı sorular olsun lütfen. O video, yani o soru cevap videosu en yakın zamanda gelecektir. Kanala abone olup bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Bu arada Ela'nın YouTube kanalında bakın, ha bu taraf, bu taraf unutmadım. İyi kartına koyuyorum. Mutlaka iyi karttan kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.